Oğlum,
Ne konuşuyordunuz? Ben de duymak istiyorum. Kusura bakmayın, trafik vardı. Azıcık geç kaldım.
senin üstüne vazife değil.
Bahri Bey'i ilgilendiren her şey beni de ilgilendirir.
Sen kimsin lan?
PoyrazKarayel. Ahmet PoyrazKarayel.
Ne işin var burada?
Ama sen çok kabasın.
Bu gördüğünüz benim içimdeki pis kandır arkadaşlar. Maalesef kendisi oğlu olur. Sadece nerede durması gerektiğini bilmiyor.
Adil Bey'in oğlu başımızın tacıdır.
Ee, başınızın tacıyım. Birincisi, bu ekrandaki mahlukat benim babam değil. İkincisi, ikincisini ben de unuttum. Üçüncüsü ve en önemlisi, benim babam Bahri Umman'dır. Mesaj yerine gitti herhalde Adil Bey.
Tehlikeli sularda yüzüyorsun Poyraz.
Bir dahakine bisiklete binerim. Bu arada bundan böyle babamla bir problemin olursa direkt bana ulaşırsın. Hadi indirin silahları.
Hadi baba gidelim.
Allah bir evlat aldı benden. Seferimi aldı. Seni verdi.